Merhaba arkadaşlar. Toyota'nın üçüncü bölüm yol tutuş testine hoş geldiniz. Öncelikle ilgi, alaka ve desteğinizden dolayı çok teşekkürler. Yine bugün de size hiçbir yerde bulamayacağınız çok önemli bilgiler vermeye çalışacağım. Bir kişiye dahi faydamız olursa video amacına ulaşmış demektir. Bugünkü testimizde yeni Corolla yokuş iniş çıkış performansı, parke taşı ve bozuk yol performansı, en son olarak da asfalt ve viraj performansını değerlendireceğiz. İzninizle sürüşe geçmek istiyorum. Öncelikle tabii ki emniyet kemerimizi takıyoruz. Buradan tekrar hatırlatmak istiyorum. Lütfen emniyet kemer tokası kullanmayalım, risk almayalım. Ön cam, yan aynalar, dikiz aynası. Gerçekten görüş açısı başarılı. Kör nokta yok. E, ayrıca kapılardaki dizayndan dolayı da e, küçük camdan dolayı da herhangi bir kör nokta yok. E, gayet başarılı. E, eski Corolla'ya göre ön cam biraz daha eğimli geldi bana. Yeni Corolla'nın. Ses takıntısı olanların eşya gözlerine eşya koymasını da tavsiye etmem. Evet, yola çıkmaya hazırız. D'yi alıyoruz ve yavaş yavaş e, güvenli bir şekilde yola çıkıyoruz. Evet, şu an geçeceğimiz yol e, bozuk ve artı parke bir yol. Evet, parke ve bozuk bir yolda olmamıza rağmen e, araçtan gerçekten ön takımdan gelen herhangi bir ses yok. E, gerçekten sessiz. Çukurları başarılı bir şekilde absorbe ediyor. Evet, Corolla'nın yokuş çıkış performansı tabii ki bir dizel kadar seri değil, orta seviyede. Bu konuda C V T şanzımanla motorun uyumu çok başarılı gerçekten. Ben bu vitese akıllı vites diyorum. Çünkü yokuş çıkarken yakıt performansına en uygun hızlı çıkıyor. Yokuş inerken de e, yokuş indiğini anlayarak buna uygun bir şekilde iniyor.
Kendi otomatik motor freni yapıyor. İlk kullandığımda araçta bir sorun olduğunu sanmıştım. E, gerçekten bu bir özellikmiş. Evet, Toyota'nın motorundan bahsedecek olursak bir altı yüz otuz iki beygir yüz elli dokuz tork üreten bir motora sahip. Evet, L P G son derece uyumlu. Zaten kendini kanıtlamış bir motor. sıfır yüz kilometre hızlanma performansı manuelde dokuz nokta yedi saniye, otomatikte on nokta iki saniye. Yakıt manuelde yüz kilometrede beş nokta sekiz litre ortalama, otomatikte beş buçuk litre. Gayet başarılı sonuçlar. Toyota'nın bu konuda bir avantajı manuel vites ile otomatik vites farkının beş bin lira gibi bir rakam olması. E, bu tabii ki diğer model ve markalarda on beş bin, on beş bin, yirmi bin lira buluyor, buluyor. E, bu yüzden tabii ki, e, Toyota ve artı otomatik vites olarak, e, daha fazla tercih ediliyor. E, son zamanlarda Türkiye'de satılan, e, on araçtan yedisi otomatik vites. Bunu da paylaşmak istedim. Ve şu an yokuş aşağı indiğimizi, e, anladığı için, e, motor freni yaptı motor kendi kendine. Evet, şu anda da parke bir yoldayız. Şu anda bozuk ve parke bir yoldayız. Biraz hızlı bir şekilde kullanacağım. Bu yolu özellikle seçtim. Ve eşya gözlerindeki eşyaları da mümkün olduğu kadar, e, boşalttım ses yapmamaları açısından, bizi yanıltmaması açısından. E, tabii ki gene de anahtardan, e, ve kalan eşyalardan gelen seslerin dışarısında, dışında çok rahatsız edici bir ses yok. Tabii ki burada Corolla'nın en yakın rakibi Megane ile karşılaştıracak olursak, hani tabii biliyorsunuz artık Megane'da bir altı yerine bir üç turbo motorları yer vermeye başladı. E, Megane'ı bir, bir altı Corolla ile bir altı Megane'ı karşılaştıracak olursak, hani Corolla, e, çok açık bir şekilde önde. E, on nokta iki gibi bir, e, yüz kilometre hızlanması var, e, Corolla'nın. Corolla'nın, e, Megane'ın hızlanması on iki saniyelere kadar bulabiliyor.
Otomatik vites olarak alamıyorsunuz Megane'ı. Yani bir altı için bahsediyorum. bir altı için konuşuyorum. Aynı şekilde altı vites Corolla. Yakıt olarak birbirlerine yakınlar. Çok büyük bir fark yok aralarında. E, tabii ki Corolla'nın en büyük farkı e, arka süspansiyonların bağımsız olması. E, bu konfor anlamında tabii ki bir adım öne çıkıyor. Normal olarak. Aynı şekilde e, Corolla'ya da ilerleyen zamanlarda e, hatchback'te olduğu gibi e, bir iki ve e, çeşitli benzinli motorlar e, olacaktır ileriki dönemlerde. Evet, şu an geçtiğim yol da çok bozuk bir yol. Evet arkadaşlar, yokuş çıkış performansını değerlendireceğiz. Daha önce bahsettiğim gibi dizelden benzine binen bir biniciye ilk başta yeterli bir performans gelmeyebilir. Hani bir de şöyle bir durum var. Hani Passat D segmenti bir araç. D segmenti bir araçtan Corolla'ya bindiğinizde tabii ki onun performansı yetmeyebilir. Sonuçta bir altı benzinli bir araç. Yani bence yeterli orta seviyede. Yani çok zorlamadığınız sürece çok sıkıntı çıkarmıyor. Çünkü performans odaklı değil de daha çok yakıt ekonomisi odaklı bir, dediğim gibi C V T şanzımana sahip olduğu için tabii performans isterseniz yakıttan da feragat etmeniz gerekiyor. <laughs> O bir gerçek. Evet, birazdan da yokuş iniş performansını inceleyeceğiz.
Evet, yokuş iniş performansını incelediğimizde e, şu anda tatlı bir yokuş var. E, birazdan biraz daha e, dik bir yokuşla karşı karşıya geleceğiz. E, burada tabii ki e, C V T şanzıman devreye giriyor ve e, yokuş aşağı indiğimizi anladığı için e, motor freni yapıyor. Bu özellik gerçekten güzel. Hani e, bu tabii e, bazı insanları, bazı kullanıcıları rahatsız edebiliyor. Çünkü e, ben de ilk defa e, kullandığımda, arabayı kullanırken ilk aldığım zaman e, bana da e, çok garip gelmişti. Yani arabada acaba dedim bir sorun mu var? E, fakat daha sonra bunun özellik olduğunu anladım. E, öğrendim e, araştırınca. E, bence güzel bir özellik. E, eğer bundan rahatsız oluyorsanız e, tabii C V T, C V T şanzımanında bir güzelliği manuel olarak kullanmaya olanak sağladığı için e, çok rahatsız oluyorsanız manuel olarak kullanabilirsiniz. Bir artısı da C V T şanzımanın bu artısı çok güzel. Evet, şimdi biraz daha dik yokuşa ineceğiz. Orada motor freni göreceğiz zaten. Evet, şu an motor freni yapmaya başladı. E, yokuş aşağı e, indiğimizi anladığı için e, motor bağırmaya başladı. E, tabii ki burada rahatsız olanlar için e, manuel alıp mesela ben bir vites atıyorum. E, şu anda performans isteyenler için çok güzel bir özellik. Evet, gördüğünüz gibi. Evet, hatchback e, araç mı sedan mı? E, ben aslında hatchbackçiyim. E, şimdiye kadar e, kullandığım araçlar hatchback'ti. E, genelde hatchback tercih ediyordum. E, niye hatchback tercih ediyordum? E, çünkü hani bagajda e, çok bir işim olmuyordu. Daha spor olduğu için ve şehir içerisinde de e, park etmeleri, park etme e, daha rahat olduğu için herhalde onu şey, tercih ediyordum.
Evet, burada test videosu çekmemdeki e, amaç da hani Corolla olsun ya da diğer e, araçlarla ilgili inceleme yaptığımda hani e, aradığım özellikleri tek bir videoda bulamadım hiçbir zaman. E, bunun için en az aradığım sorunun cevabını bulabilmek için e, en az bir on tane video izlemem gerekiyor bu konuyla ilgili. E, ben de e, hani dolu dolu bir video yapmak istedim. E, bu amaçla e, umarım beğenirsiniz. İnsanlara e, bir nebze yardımcı olabildiysek ne mutlu bize. Yani buradan mesela C V T şanzıman e, daha önce tabii kullanmadığım için ben C V T şanzımanla ilgili bir bilgi aramıştım. Manuel kullanılması ile ilgili. E, yani anlatan arkadaş otuz dakika boyunca bütün e, teknik verileri e, vermesine rağmen C V T şanzıman nasıl kullanılacağına dair hiçbir bilgi vermemesi gerçekten e, beni şaşırtmıştı gerçekten. Bu da tabii çekmemdeki, video çekmemdeki etkenlerden biridir. Hani bir de şöyle bir şey var. Hani e, atıyorum Corolla ile e, Honda Civic. Bunu karşılaştırmasını hani e, kişilere göre değişebiliyor tabii ki bu ama hani bir tanesi çok iyi diyor e, Corolla'yı. E, diğerine bakıyorum e, Honda çok iyi diyor. Ya hangisi daha iyi? Yani bu sefer insanın kafasında soru işareti oluyor tabii ki. E, bir de şöyle bir araştırma var. Yeni Corolla kullanıcıların çoğu yarısı aracı benzinli kullanmayı tercih ediyor. E, yani yaptığım bir ankete göre yarısı e, benzinli kullanmayı tercih ediyor. E, L P G kullananların sayısı yüzde elli. Ha, benim aracımda L P G yok. E, L P G takmayı da düşünmüyorum. E, çünkü ben yıllık on bin e, anca yapıyorum. on binin üstüne çıkamıyorum. Bu yüzden e, hani takmanın bir e, mantığı yok. otuz bin ve üzeri eğer e, kullanıyorsanız kilometre olarak e, kesinlikle taktırma, taktırmalısınız. Önermiyorum, taktırmalısınız. Eğer on bin ve altı kullanıyorsanız e, L P G taktırmanın hiçbir mantığı yok. Yani çünkü L P G taktırdığınızda bu montaj ve işçilikle alakalı olarak hani araçta su eksiltme ve benzeri problemlerle karşılaşmanız çok yüksek bir olasılık. Hani bunun için de servise gittiğinizde e, servistekiler size aracın öncelikle L P G'li mi olup olmadığını soracaklar. E, bunlar tecrübelerle e, kanıtlanmış. Ve tabii ki e, sizi L P G'ye yönlendirecekler. Bir de böyle bir şey var.
L P G'ye yönlendirecekler ve L P G'nin işi çözmesini isteyecekler. O yüzden bence hiç gerek yok. Hani arabayı, e, motorunu e, yani ister istemez e, L P G taktığınız zaman motoru ile oynuyorsunuz e, ve ister istemez e, gövdeye delikler deliniyor. Ben bunu istemiyorum. E, tabii dediğim gibi otuz bin ve üstü kullanıyorsanız tabii ki taktırmalısınız. E, çünkü sevdiğim bir abi vardı. Yani çok uzun yol, yollar kat etmiş benzin, benzinli araçla. Fakat e, hani çok uzun yollar kat etmesine rağmen tüp taktırmamış. Bunu hesapladığımızda yani yakıt parasını bir araba parası vermiş. Tabii ki bu kadar da değil. Yazık günah. Yani kilometre yapıyorsanız taktırmalısınız. Aynı dizel araçla e, benzinli araç arasında bir mukayese, mukayese yapacağımız zamanki olduğu gibi. otuz bin üstü ise e, mesela dizel araç kullanmanın almak e, çok mantıklı değil. Aynı şekilde bu da öyle. Benzin ve L P G arasındaki mukayese hemen hemen aynı. Yeni Corolla'da yeni C V T şanzımanın yakıt sarfiyatı manuelden daha düşük. E, İlk fabrika verilerine baktığımda gerçekten inanamamıştım. E, çünkü şimdiye kadar otomatik vites, eski otomatik viteslerde e, yakıt her zaman daha fazladır manuelden. E, bu yüzden çoğu otomatik vites, eski otomatik viteslerde de araçlar L P G'lidir. E, tabii ki bu durumda e, Toyota'nın e, otomatik tercih e, sebeplerinden biri. Evet, Corolla benim ilk Corolla'm. İlk sedan arabam diyebilirim. Ve ilk otomatik arabam. E, aracın sürüş dinamiklerini gerçekten beğendim. Yani eski Corolla ile karşılaştırmak istemiyorum. Çünkü eski Corolla ile hani karşılaştırdığımızda e, bu arabaya, yeni Corolla'ya gerçekten e, haksızlık etmiş oluruz. Çünkü arasında e, bayağı bir fark var. Konfor anlamında, süspansiyon anlamında, e, torpido anlamında. E, eski Corolla'nın torpidosu benim çok hoşuma gitmiyor. Çok dik çünkü konumlandırılmış. Hani Megane'la karşılaştırdığımızda Megane'la da aynı şekilde konfor anlamında e, Corolla çok çok üstünde Megane'ın. E, ve Megane'ın e, hatalı, kronik hatalarına baktığımda e, bayağı bir sorun var. E, daha önce de bunları karşılaştırmıştık. E, hani Megane'ın bir tık üstünde, e, hani Megane'ın üstünde bir konfor düzeyine sahip, öyle söyleyeyim.
Vizyon paketi tercih etme sebebim de ne kadar az elektronik, e, o kadar az sorun. Ben çok fazla e, dijitali sevmiyorum. E, gerçi bütçem de buna yeterliydi. E, o da ayrı bir konu. Süspansiyon, süspansiyonlar sessiz ve çok konforlu. Evet, yüz kilometre üstü e, hızlarda e, rüzgar sesi ve yol sesi alıyor. E, yalıtım konusunda daha da iyi olabilirdi. E, C segmenti için bence yeterli seviyede. Zaten bunun bir üstü de D segmenti. Hani o da Avensis e, oluyor. Hani Passat'tan Corolla'ya bindiyseniz e, tabii ki Corolla'nın performansı e, ve yalıtımı size e, yeterli gelmeyecektir. E, benim gibi eğer bir Clio'dan inip Corolla'ya binerseniz e, size tabii ki e, tatmin edecektir. Corolla, yeni Corolla'nın bir altı motor performansı gayet iyi. Otomatik vitesle uyumu çok başarılı. Ben çok beğendim. Bağımsız süspansiyon etkisiyle de viraj performansı çok başarılı. E, virajı hissettirmiyor. Aynı şekilde koltuklarda sizi viraj e, dönerken sarıyor. E, bu da güzel. Otomatik vites özellikle şehir içerisinde çok pratik ve konforlu. Evet, biraz da jant olayına değinmek istiyorum. Vizyonda on beş inç jantla geliyor. Bu arada bu jantlar ve lastikler küçük. Açıkçası on altı jant bence en ideali. E, jant büyüdükçe konfordan feragat etmeniz gerekiyor. Ve yakıt sarfiyatı da artıyor. Belki bunlar gözle görülür, elde tutulur seviyede hissedilmese de etkiliyor tabii ki. Bunu daha önce bu işlerle uğraşan bir arkadaşımla tecrübe ettim. Teorik olarak konuşmuyorum. Tabii ki bu konu çok yoruma açık bir konu. Evet, videomun başında size önemli bir detay paylaşacağımı söylemiştim. Yeni Corolla'da kaputu açtığınızda kullanılan sabitleme çubuğu dizaynı eski Corolla'ya göre farklı. Eski Corolla'da bu dizayn e, sabitleme çubuğu gövde üzerinde gelirken yeni Corolla'da bir dizayn değişikliği yapılarak e, bu kol kaputun üzerinde geliyor. Yani acil bir durum olur da e, kaputu açmanız gerekirse, yani eski Corolla'dan bir alışkanlığınız varsa e, yeni Corolla'da mutlaka e, gövde üzerinde sabitleme çubuğunu arayacaksınız. E, hani bunu e, bilmenizde fayda var e, diye düşünüyorum.
Burada tabii ki amacımız insanlara yardımcı olabilmek, e, faydalı bilgiler verebilmek. E, umarım e, yardımcı olabilmişizdir. E, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. E, bir sonraki videomuzda yüz kilometre fren testi yapacağız. E, bu da tabii ki hiçbir yerde olmayan bir test. Tabii ki bunun için e, birazcık çalışma yap- yapmamız gerekiyor. E, çünkü kapalı alanda yapmamız gerekiyor güvenlik açısından. E, bununla ilgili bir çalışma yapacağım. E, bir de, bir dahaki videolarımızda yüz kilometre fren testi. Bir ileriki projelerimizden de bahsetmek istiyorum. Onlar da e, ön e, Corolla ön arka bölge, e, söktak teknikleri. Hani kendiniz bile e, aracın e, ön tamponunu, farlarını, stoplarını ve arka tamponunu e, sökebilirsiniz tabii ki benim videomu izledikten sonra. Yani bugünlük bu kadar. E, herkese çok teşekkür ediyorum. E, izlediğiniz için. E, dolu dolu bir video yapmaya çalıştık. Hoşça kalın, görüşmek üzere.